Samsung Galaxy Tab S6 Lite'ta yavaş veya kesintili kullanıcı arayüzü. Samsung Galaxy Tab S6 Lite'ınızda yavaş veya kesintili bir kullanıcı arayüzüyle karşılaşmak, özellikle günlük işleri yaparken can sıkıcı olabilir. Bu sorun genellikle yetersiz bellek, çok fazla arka plan uygulaması veya güncel olmayan yazılımlardan kaynaklanır. Ön belleğe alınmış veriler ve gereksiz dosyalar zamanla cihazınızı yavaşlatabilir. Performansı artırmak için ön belleği temizlemeyi, kullanılmayan uygulamaları kaldırmayı ve en son yazılım güncellemelerine sahip olduğunuzdan emin olmayı deneyin. Tabletinizi düzenli olarak yeniden başlatmak da sistemin yenilenmesine yardımcı olabilir. Gecikme devam ederse, fabrika ayarlarına sıfırlamak sorunsuz performansı geri kazandırabilir. Düzenli bakım, Galaxy Tab S6 Lite'ınızın daha hızlı ve daha verimli çalışmasını sağlar.